Alüminyum folyo, günlük yaşamda da sıkça kullandığımız ince tabakalar haline getirilmiş alüminyuma verilen addır. Yıllık üretimin yaklaşık %75'i gıda, kozmetik ve kimyasal ürünlerin ambalajlanması için, %25'i endüstriyel uygulamalar için kullanılır. Örneğin ısı yalıtımı, elektrik kabloları ve elektronik gibi. Alüminyum folyo kolayca geri dönüştürülebilir. Yukarıda verilen bilgiye göre alüminyum folyo uzay araştırmalarında aşağıdaki amaçlardan hangisi için kullanılmış olabilir? A. Hava direncini azaltmak için roketlerin dış katmanlarının kaplanmasında kullanılır. Evet, bu yanlıştır. Burada alüminyum folyo çok ince ve hafif olsa da roket gövdelerinde aerodinamik sürtünmeyi azaltmak için kullanılmaz. Yani sürtünme kuvvetini, havanın hava direnç kuvvetini azaltmak için kullanılmaz. Roket dış kaplamaları genellikle yapısal dayanıklılık ve ısıya dayanıklılık olarak göz önüne alınarak tasarlanmıştır. Ve burada folyo sürtünmeyi azaltmada etkili değildir ve dayanıklılık olarak da uzay uçuşları sırasında dayanıklılık olarak da yeterli değildir bu konuda. Ve optik teleskopların mercek ve aynalarının kaplanmasında kullanılır. Şimdi evet, optik teleskoplarda yansıtıcı yüzeyler için genellikle alüminyum ve gümüş kaplama kullanılır. Fakat burada alüminyum folyodan bahsediyoruz. Bunun için alüminyum folyo kullanılmaz. Yani folyo söz konusu değil burada. İnce metal tabaka olarak vakum altında kaplama gerçekleşir burada. Yani folyo değildir. Kaplama malzemesi vardır ekstra diyebiliriz. O nedenle yanlış. C. Uyduları radyasyondan ve aşırı sıcaklıklardan korumak için uydunun etrafına sarılacak sıcağa ve soğuğa karşı bariyer sağlayan çok katmanlı yalıtım battaniyelerinin bir bileşeni olarak kullanılır demiş. Evet, en çok da kullanılan alan uzay araştırmalarında bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. E, hatta uzay araçlarında ve uydularda multilayer insulation adı verilen bu yalıtım battaniyeleri mevcut. Ve bu alüminyum folyodan katmanlı, çok katmanlı alüminyum folyoyla yapılmış bir battaniyedir diyebiliriz buna. Bu folyo sıcaklığı yansıtır. Uydunun hem aşırı bu şekilde hem aşırı ısınmasını ya da soğumasını da tabii ki önler.
Evet, bayağı bir yaygın kullanım şeklidir uzay araştırmalarında. Cevabımız C şıkkı olacak. D'yi incelediğimizde roketlerin yakıt bileşenlerinde kullanılır. Alüminyum folyo herhangi bir yakıt bileşeni olarak kullanılmaz. Roket yakıtları kimyasallardır diyebiliriz. Kimyasal bileşiklerden oluşur. İşte sıvı hidrojenler, sıvı oksijen, sıvı hidrojen gibi yakıtlar roket yakıtlarını oluşturur.